A RH negatif kan grubuna sahip olanların özellikleri nelerdir? Sevgili arkadaşlarım, bu insanların en kötü özelliğini ben size söyleyeyim. Geri adım olmaması, geri vites. Geri vites derler ya arkadaşlar, yani sözünden caymak ya da hatasını kabul etmek diyebiliriz. Sözünden caymamak yani. Bu değildi arkadaşlar. Ya şimdi bu kan grubunun şöyle bir özelliği var. Hatalı olduğunu, yanlış olduğunu, eleştirilerde haklı olunduğunu bildiğinde hala inatla kendini savunmaya, hatasını doğru gibi göstermeye çalışan insanlardır. Aslen iyi niyetli insanlardır ama arkadaşlar yaptığı şeyler hırçın çıkışları olur. Bir sinir mekanizmaları çok hafiftir. Yani şöyle söyleyebilirim. En küçük şeye sinir olma eğilimleri çok yüksektir arkadaşlar A RH negatifin. Yani bu küçücük bir ses de olabilir vesaire, birinin yavaş konuşması da olabilir. Budur arkadaşlar. Asıl duyguları söylememesi de olabilir. Bunların yani iyi niyetli insanlardır. Zaten konuştuklarında böyle çok sinir olduklarında, kendilerini ifade edemediklerinde istem dışı ağlamaya başlarlar arkadaşlar. Bu kan grubuna sahip insanlar biraz hırçın yapıda bir insan olmalarının yanında dediğim gibi hatasını anlasa bile içsel olarak anlar. Tamam ben hatalıyım, yanlış söylemişim ama karşı tarafa bunu anlatamaz. Özür dilemek belki zor olabilir. Yani iyi niyetlidir. Evet, iyi niyetli insanlardır. İnsan olarak hepimiz bebeklik evresinden geçtiğimiz için hepimizde iyi niyet var. Sonrasında köreliyor arkadaşlar bu şeyler. Kuru inadıyla kendine zarar açan insanlardır. Yani inatçı yönü çok fazla oluyor ve kendine zarar veriyor bu yüzden. Arkadaşlar bağımsızlık, özgürlük senin dediğini yapmaz. Doğru olsa bile sen ona kolayını göstersen bile onu yapmaz. Hatada yanlışta ısrar etme özelliği vardır. Biraz da arkadaşlar şöyle söyleyebilirim, içgüdüleri yani sezgileri vesaireler bunlar çok güçlüdür bunlarda. Bir şeylerin yani kişilerin içsel planlarını anlayabilirler. Yani işte şu benim aslında kötülüğümü düşünüyor, şu benim aslında şunu planlıyor, bu bana bundan yaklaşıyor gibi. Bu konularda arkadaşlar yani kendisine yararlı zararlı olacak insanları, kişileri, olayları içsel olarak hissederler. Böyle bir ruhsal yönleri vardır. Ruhsal yönleri güçlüdür. Arkadaşlar bu kişilerde beğenilme ihtiyacı da çoktur. Yani A RH negatif kan grubunda beğenilme ihtiyacı da çoktur. Şöyle de baktığımızda arkadaşlar ya uyum konusunda da zor insanlar. Sizin daha çok uyum göstermeniz gerekiyor. Olumlu yönlerine geçelim biraz da. Yani sevdiği insanlara değer verir ama hani onun çizdiği kalıptan dışarı çıkmamak kaydıyla. Böyle de özellikleri vardır. Görüşürüz, hoşça kalın.